على مساك.
Bismillahirrahmanirrahim.
سبحان Allah وبحمده سبحان Allah العظيم. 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 سبحان Allah وبحمده سبحان سبحان Allah وبحمده سبحان Allah العظيم. سبحان Allah سبحان Allah العظيم. سبحان Allah وبحمده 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 سبحان Allah العظيم. Allah سبحان Allah سبحان Allah العظيم. سبحان سبحان Allah العظيم. سبحان Allah العظيم. سبحان Allah وبحمده سبحان سبحان Allah وبحمده سبحان Allah العظيم.
Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten haseneten. Bismillah, Allah ve lillahil hamd. Subhanallah velhamdülillah. İllallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallah ve bihamdihi. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallah ve bihamdihi, subhanallah ve bihamdihi. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi, subhanallah ve bihamdihi, subhanallah ve bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah ve bihamdihi. Allah'ım bizden kim ne dua talep ettiyse ya Rabbi, kim bize ne ilettiyse ya Rabbi. Ya Rabbi okunan hatmi şerifler var ya Rabbi. Okunan tevhidler var ya Rabbi. Salat-ı seniyeler var ya Rabbi. Rabbim okunan bütün Kur'an tilavetlerini ya Rabbi dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Kabe-i Muazzama huzurunda kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi kim bizimle ne dua ilettiyse ya Rabbi. Kimin ne muradı varsa ya Rabbi, kimin ne dileği varsa ya Rabbi, gönlü muratlarını nail eyle Allah'ım. Allah'ım okunan hatmi şerifleri Kabe-i Muazzama hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Okun, okunan tevhidleri ya Rabbi, fetih surelerini ya Rabbi, tesbihatları ya Rabbi, sen dergah izzetine kabul ve müyesser eyle Allah'ım. Okuyanların da hayır hasenetlerine yaz Allah'ım. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz dualarımızı ve şu anda bizi izleyen takipçilerimizin yapmış olduğu dualarını ya Rabbi, Allah'ım mültezemde yapılan dualara, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nasıl buyuruyor ki, kim Allahu Teala'dan taraf duasının geri çevrilmediğini öğrenmek istiyorsa gitsin mültezemde dua etsin diyor. Ya Rabbi yaptığımız duaları mültezemde yapılan dualara ilhak eyle Allah'ım. Allah'ım yapılan duaları mültezemdeki dualara ilhak eyle Allah'ım. Dualarımızı Ya Rab Hacer-i Esved'de yapılan dualara sen ilhak eyle Allah'ım. Makam-ı İbrahim'de yapılan dualara ilhak eyle Allah'ım. Hicri İsmail'de yapılan dualara sen ilhak eyle Allah'ım. Rükn-i Yemani'de, Rükn-i Iraki'de yapılan dualara ilhak eyle Allah'ım. Hacer-i Esved'de yapılan dualara ilhak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bu güzel duyguyu bizlere nasıl yaşattıysan Ya Rabbi, bizleri şu anda takip eden ve izleyen ve daha sonra bu videomuzu, canlı yayınımızı izleyecek olan bütün takipçilerimize de Ya Rabbi, onlara da bu hasreti gidermeyi, bir an önce buralara gelmeyi Allah'ım nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım yollarımızı aç Ya Rabbi. Allah'ım umrecilerine aç yollarını Allah'ım. Allah'ım bu hastalığı, bu veba illetini ümmeti Muhammed'in üzerinden, insanlığın üzerinden defeyle Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ülkemizi, vatanımızı muhafaza eyle Ya Rab. Ülkemizi, vatanımızı muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rabbi sen Rahimsin, Rahmansın. Erhamur Rahimsin Ya Rab. Ya Rab, Ya Rab, Rab. Allah'ım özellikle ismen bizden dua talep edenler var Allah'ım. Şu anda belki isimlerini zikredemiyoruz Ya Rab. Lakin onlar, sen onların dileklerini biliyorsun Allah'ım. Dileklerini, muratlarını nail eyle. Bismillah, Allahu Ekber, vellahilhamd. Allah'ım ismen kim bizden, benim de orada ismimi zikreder misin dedi diyen kullarının da Ya Rabbi, sen onları işitiyorsun, biliyorsun Ya Rab. Sen de onların dualarını kabul eyle Allah'ım. Belki şu anda burada herkesin ismini zikredemiyorum Ya Rab. Lakin onları sen biliyorsun Ya Rab. Kim senden ne dua talep ediyorsa Ya Rabbi dualarını kabul eyle Allah'ım. Kimin ne dileği varsa Allah'ım. Kimin ne sıkıntısı varsa Allah'ım. Evladı olmayıp da evladı, evlat dileyenler var Allah'ım, onlara hayırlı evlatlar nasip eyle Ya Rabbi. Bekar olan kardeşler var Ya Rab. Onlara da hayırlı saliha eşler ve salih eşler nasip eyle Allah'ım. Allah'ım hanelerinde huzursuzluk olanlar var. Allah'ım hanelerinde huzursuzluğu olanların hepsinin huzurlarını saadete çevir Allah'ım. Hanelerine huzur ver Allah'ım. Ümmeti Muhammed'in, hepimizin evlatlarını salih ve salihalardan eyle Allah'ım. Allah'ım evlatlarımızı kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Ülkemizi, vatanımızı, milletimizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım Afrin'de şu anda cihat eden Askerlerimizi, polisimizi sen muzaffer eyle Allah'ım. Ülkemizin dört, dört bir yanında cihad eden askerlerimizi Ya Rab sen onları muzaffer eyle, muvaffak eyle Allah'ım. Şehit olan polislerimiz var, askerlerimiz var Ya Rab. Onların şehadetlerini Ya Rab kabul eyle. Onlar da aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e komşu eyle. Ailelerine sabır ihsan eyle Ya Rab. Gazi olanlar var Ya Rab. Onlara da şafi ismi celile şifa ihsan eyle Allah'ım. Şifa ihsan eyle Allah'ım. Şifa ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım sen her şeye kadirsin Ya Rabbi. Allah'ım bu güzel vaktin hürmetine Allah'ım. Bizleri buralardan boş çevirme Allah'ım. Kabe-i Muazzama'dan bizleri boş çevirme Allah'ım. Kabe-i Muazzama'dan bizleri boş çevirme Allah'ım. Kabe-i Muazzama'dan bizleri boş çevirme Allah'ım. Rabbim hepimizin dualarını kabul eylesin. Değerli takipçilerimiz, Rabbim hiçbirimizi buralardan ayırmasın inşallah. Bu gelişimizi son gelişimiz eylemesin inşallah. Rabbim bir daha bizleri bu kadar uzun bir şekilde Kabe'den ayrı tutmasın inşallah. Ya Rab böyle bir firak olmasın bir daha inşallah Ya Rab. Kısa sürelerle Kabe'ye gidip gelmeyi her daim bizlere nasip eyle Allah'ım. Kabe'yi ümmetin, ümmetini aç Allah'ım. Kabe'nin yollarını ümmetini aç Allah'ım. Ya Rabbi bu veba illetini ümmetin başından sen defeyle Allah'ım. İnsanların başından defeyle Allah'ım. Allah'ım bir an önce bizleri, ümmeti Muhammed'i feraha ulaştır Allah'ım. Ticaretinde sıkıntı yaşayanların ticaretlerini ahsen o hal eyle ya Rabbi. Hiç kimseyi dara düşürme Allah'ım. Hiçbirimizi dara düşürme Allah'ım. Hepimizi muvaffak eyle Allah'ım. Kardeşlerimizi salih ve salihalardan eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Ya Rab, Ya Rab. Hacerül Esved hürmetine Allah'ım, mültezem hürmetine Allah'ım. Ümmeti Muhammed'in dualarını kabul eyle Allah'ım. Evet, yedinci şartı tamamladık elhamdülillah. Bismillah, Allahu Ekber. Vellahilhamd.
Rabbim hepimizin dualarını kabul eylesin inşallah. Rabbim hepinize en yakın zamanda buralarda olmayı nasip eylesin inşallah. Tavaf bitti. Birazdan saya geçeceğim inşallah, tavaf namazını kılıp. Sayda da inşallah Hacer-i Safa ile Merve arasında sizlerle olmaya çalışacağız inşallah.